Memnun Moto'da düzenlenen etkinlikte Hero'nun test sürüşünü yaptık arkadaşlar. Dur dur, hep çeksin. Hocanın peşine doğru. Çok yaklaşma. Bunu derken hocaya girmeyelim lan. Hoca gibi bacak açıyorum ben de. Vay, çok zevkli lan. Şuradan bir tık uçacağım. Hadi hoca hadi. Ne zaman hızlanacağız? Burada ayağa kalkıyoruz. Abi kalp atışı gibi gidip çıkıyoruz ya. <laughs> Hocam tempo artmadı ya. Top speed. Niye öyle?
Çünkü motorun olayı biraz daha araziye de.
Ha, oraya mı gidiyor? Koşuyor. Şuradan kendimi atlayacağım lan. <laughs> Evet, hazır mıyız? Koşarak atlıyoruz. Şöyle dursun burada. Ama çöp zannederler ya. Senden de çok şey oldu. Dur dur, hep çeksin. Evet, direkt etkinliğe dalıyoruz. Hangisi?
Yok ama benzer yerler var.
Aynen abi. Rengi güzelmiş bu arada. Mavi.
Bir motoru kapatalım.
Tabi.
Hocamız bir küçük bir verecek.
Bugün ilk çıkanlar, herkes ilk kere mi çıkıyor?
Evet, benim ilk.
Tamam.
Burada ilk.
Öncelikle bir şey rica edeceğim. Lütfen birbirinize geçmeyin ve rampadan atlamaya çalışmayın. Çünkü çok riskli ve sakatlanma ihtimaliniz çok fazla.
Evet.
Yavaş yavaş gideceğiz. Bugünkü zaten amacımız motoru tanımak, bu pisti tanımak, motocross deneyimi yaşamak, Hero X-Pulse'u denemek. Yavaş yavaş gidiyoruz. İlk tur pisti tanıyoruz. İkinci turda yavaş yavaş tempomuzu arttırabiliriz duruma göre.
Tamamdır.
Orman bölümünde buradan bir tık daha fazla kayıyor. Bir tık daha fazla kumlu. Orada dikkatli olmanızı rica edeceğim. Başlayalım.
Hocam tek vites mi?
Eyvallah.
Yok.
Baştan kural hatası yapılıyor. Göremedim de vites attırdım.
Bu
2-3'ü göremedim.
Debriyajı bırakmadan göremez.
Tek sıra halinde sağ taraftan başlayalım. Sizden başlayalım.
yavaş yavaş. Hadi.
Hadi bakalım. Hocanın peşine doğru.
Hemen ayağa kalkıyoruz. İkinci vitesteyiz. Bence mesafeyi korumak lazım. Çok yaklaşma. Ha? Aynen. Korkuyorum. Arkadan fazla yaklaşıyor. Gelip vuracak bana. <laughs> Ben bunu derken hocaya girmeyelim lan. Hoca gibi bacak açıyorum ben de. Burası biraz kumlu. Vay, çok zevkli lan. Yalnız motorun selesi konforlu bu arada. Hoca burada ayağa kalkıyorsa biz de kalkacağız. Ha, frene basıyor demek ki. Hocanın nerede frene bastığını hemen görüyoruz. Yalnız var ya, burada hızlı harbi güzel gidilir ha. Bursa'da böyle çok yol yok. Olsa çekeceğim böyle bir video. Şöyle direksiyonu gözükmesi için de biraz arkada durayım. Hoca uçma kaçma yok dedi. O yüzden çok şey yapmıyorum. Ön fren güzel. Motor yaylanması, yumuşaklığı 10 numara. Yani böyle çok pata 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 sert bir oynama şeysi yok. Amortisörleri yumuşacık. Şu an bu hızda tabii güzel. Aynalara hiç bakmadım. Aynalar çok tozlu, çamurlu. Ayna açılar şu anda açı yok. Burada ayağa kalkıyoruz. Hemen hoca gibi. Yavaş tempo. Şu anda pisti biraz tanıdık gibi bir şey oldu. Her zaman şuradan uçmak istemişimdir. Hoca da ne yapsın, arkaya bakıyor. Ulan şuradan ne atlardık var ya. Yavaş çıkıyoruz. Evet, bakayım. Bir tık uçalım. Çok böyle minik bir uçtuk. Şuradan bir tık uçacağım. Minik minik denedik, ne yapalım. <laughs> Rampa görünce dayanamıyorum. Ha, hoca genişten aldı. Ben dardan girdim şu an. Daha çok böyle çukur engebe yerlerde ayağa kalkıyor. Şu an mesela burada çok çukur var. Ama mesafe önemli. En az böyle 4-5 metre olacak. Hadi hoca hadi. Ha, ne zaman hızlanacağız?
Oo, ön freni bir test ettim şu an. Bayağıdır da sıkmamıştım ha. Amaç biraz da motoru tanımak. Bakalım vites göstergesi var mı? Var. Gösterge dijital ve zengin yani dijital.
Gayet iyi.
Her şeyi de bir kere de gösteriyor. Burada ayağa kalkıyoruz. Oo, en sevdiğim yerlerden buradan bir hızlı döneceğim var ya. Görmediğim yerde basmam. Hop, rampa inişi. Arkadaşlar da iyi, rölantı da geliyor. Şu anda daha pisti bitiremedik galiba. Vitesi daha hiçbir yerde 3'e atmadık. Taşkınlık yapmadan güzel güzel gidiyoruz. Vay, o atladıkları rampa bu ya. Mesela ayağa kalkmadan böyle bir o çukurlardan gireyim çıkayım dedim. Hiç belimi böyle rahatsız etmedi, yumuşak. Abi ve kalp atışı gibi gidip çıkıyoruz ya. <laughs> Çok dalgalı. Ha, burada göt atıyor şundan dolayı. Evet, mikrofon çıktı. Şu anda mikrofon çenemde bir yerde. Ayağa kalkalım. Hoca hızlandı da bunun bir de durması var. Bir arka fren deneyelim. Hem offroad hem şehirde düşünenler için bu motor bence şu anda çok fiyatını bilmiyorum ama iş görüyor ya. Yani ben memnun kaldım açıkçası. Bak tıkanmıyor hiç. Mesela az bir şey orada devri düşürdüm. Vites 2'deyken devri düşürdüm bayırda. Yokuşta daha doğrusu. Orada boğulmadı. Tekrar gaz verince devam edebildi. Benim motor olsa boğulmuştu. Demek ki bu 250 falan. Az bir şey şımaralım ya.
Motor harbi motor. Hadi hoca hadi. Tamam. Bitti. Çok güzeldi ya. Hocam tempo artmadı ya. Tempo artmadı ya.
Hocam teşekkürler.
Ayı tanıyordur hocam ya.
Rica ederim. Efendim?
Hocam çok sağ olun ya.
Harbi güzeldi ya. Motor bu.
Yavaş yavaş yoruluyorsun abi.
Amin.
Eyvallah. Kaçlıktı bu ya?
200.
200. Doğru bilmişiz be. Bunlar fuarda var mıydı?
Efendim?
Fuarda var mıydı?
Bu arada emin değilim abi.
Ha, şey.
Ama motor 19 beygir, çok da 19 beygir.
19 beygir. Başka teknik özellikleri ne?
4 valve, 4 kanallı, 19 beygir
Tamam.
Ne lazım abi sana?
bu motor.
Ben sana söyleyeyim.
Hemen söyle şey. Sele yüksekliği
75 küsür.
80'den yukarıdır bu ya.
Efendim?
Harbi 70 mi?
75 abi.
75. Aa.
Bunda rally diyor, bu yüzden daha yüksek.
Aa evet lan. Ha sen önde yüksek görünüyor ya, bana daha fazlaymış gibi böyle.
Rally kitli. Onu yerden yükseklik normalde 22 santim.
Ha tamam tamam. Tamam tamam.
Orada 30 santim oluyor.
Şimdi ben ayakta da gittiğim için anlamadım sele yüksekliğini. Gösterge güzel, dijital 10 numara. Bayağı dolu dolu yani.
Alt devirlerdeki torku da bayağı güzel, çok dolu.
Zaten olayı tamamen torku.
Bir iki yerde sen ara gaz sonlara doğru çektim artık yani insanı gaza getiriyor.
Ya öğlen gördün mü? Öğlen burada mıydım bilmiyorum.
Yok yeni geldim ya.
Uçtular falan.
Bunlarla mı?
Abi neler neler yapıyorlar.
Harbi mi?
Bir tur şuradan abime göstersene motoru.
Vallahi çok iyi olur ya.
Bir git gel bak görsün.
Aynen.
Top speedleri 110-120'de kalıyor.
200 cc ama top speed 120 mi?
120.
Niye öyle?
Çünkü motorun olayı biraz daha araziye de.
Ha tamam anladım.
Motorun tüm gücünü beygire vermemişler. Torku da dengeli tutup beygirle birlikte insanlar yolda atiklik kazansın.
Evet.
Alt devirlerde özellikle fark etmişsindir zaten.
Aynen alt devirde ben onu şeyde anlattım. Rampa çıkarken 2'de çıkıyorsun ya mesela, bir yerde kestim ve lan hiç mi dinle şey yapmaz, yorulmazsın. Bir daha verince devam etti. Benim motorda olsa 125'lik VR var bende. Tıkanırdı.
Şu tarafı bir çek.
Ha oraya mı gidiyor? Koşuyor.
Geliyor. Oh! Süper be! Bravo! Nostalji motor ya böyle. Nostalji, cross ve cruiser'ın birleşimi gibi bir şey.
Akademi.
Yani eski mezlere benziyor şu kısım. Amortisörden kaynaklı da olabilir. Şurası meze benziyor zaten. Bu kafa kısmı cruiser, burası cross. Karma. Motorlar şu anda turluyorlar, test sürüşü yapıyorlar. Şimdi bu Hero'yu ben ilk defa sürdüm. Of, müzikler çok iyi ya. Memnun Moto'da düzenlenen etkinlikte Hero'nun test sürüşünü yaptık arkadaşlar. Bayağı profesyonel yarış pistinde, yarış motocross pistinde, yani birçok engelin ve zorlu offroad şartlarının olduğu bir yerde motoru test edebiliyorsunuz. Motor hakkındaki izlenimler şu şekilde. Yani birazcık %60 daha çok offroad üzerine yapılmış motor. Yani %40-45 gibi normal şehir içinde kullanabilirsiniz. Top speed 120 demişlerdi. Ama o hani offroad'da gerçekten çok zevk verdi ya. Tabii iki zamanlı bir tam bir motocross tadını alamazsınız ama yine de sizi memnun edeceğine eminim. Evet, geliyorlar. Herkes kafasına göre takılıyor. Şuradan kendimi atlayacağım lan. <laughs> Evet, hazır mıyız? Koşarak atlıyoruz. Yok lan, koşarak hiçbir şey atlayamayız. Bakayım çıkabileceğiz mi? Hop. Burası Kilyos arkadaşlar. Ben buraya ilk defa geliyorum. Böyle bir şey olamaz. Burası çok güzel ya. Arkada bir tane kaldı. Uçacak galiba. Çekiyorum. Ha, yok, gaza gelmedi. Ben olsam uçmuştum. Çekiyorum deyip gaz vermek istedim ama yok.